Herkese hayırlı günler. Bugün saksıda bir ekim daha yapacağız. Bunun için ben maydanoz ekeceğim inşallah. Yine toprağımızla ilgili her zamanki uygulamalarımızı yapacağız. Perlit kullanıyoruz. Burada bahçe toprağımızdan var, onu kullanıyoruz biraz. Yine aynı şekilde ekim yapacağız. Tohumlarımızı toprağımızın üzerine serpiştireceğiz ve üzerine toprakla kapatacağız. Ondan sonra da yine poşetle kapatacağız ve üzerine tarihi ve ne ektiğimizi yazıp saksımızı kenara kaldıracağız. Tohumlarımızı yine yavaş yavaş serpiştiriyoruz. Her zaman yaptığımız şekilde yapıyoruz. Daha sonra yine toprağımızdan tohumların üzerine kapatıyoruz. Bu şekilde kapatmasını yapıyoruz. Bahçemizle ilgili ekimler de yaptık. Onları da sayfamızdan bakabilirsiniz. Bahçesi olmayanlar için de saksıda ekimler yapıyorum ki ben örnek olsun, faydası olsun diye. Bu şekilde üzerleri kapattıktan sonra şimdi biriktirdiğimiz yağmur suları var. Ondan can suyunu vereceğiz ve kapatmasını yapacağız. Burada biriktirdiğimiz yağmur suyumuz var. Daha önceki ekimlerimizde de kullanmıştık. Kavanozda alıyoruz. İlk can suyumuzu vereceğiz. Yağmur suyumuzdan ilk can suyumuzu veriyoruz.
Bu şekilde verebilirsiniz. Şimdi kapatmasını yapacağız inşallah poşetle. Ondan sonra yerimizi kaldıracağız. Üzerine etiketimizi de yazdık. Ne ektiğimizi ve tarihini. Buradan gelişimini daha rahat takip edebileceğiz. Siz de öneri ve görüşlerinizi yorum kısmından yapabilirsiniz. Her zaman herkese hayırlı günler.